Gel gel Emrah. Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Ee, biz radyo talihlileriyiz.
Hoş geldiniz. Bir kimlik alabilir miyim?
Şöyle vereyim.
Hemen işlemlerinizi yapıyorum efendim.
Güzel otel.
Ee, şey, diğer talihlerle birlikte geldiniz değil mi?
Kızlar mı?
Evet.
Evet evet. Kızlarla beraber geldik şu şirin kızlarla.
Evet, işlemleriniz tamam. Sizler için ayrılan iki adet deniz manzaralı duble odamız var. Bu sizin anahtarınız.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eyvallah.
Affedersiniz, müşterilerim deniz manzaralı oda istiyor. Onun dışında işlem yaptıramayacağız.
Anlıyorum ama maalesef elimizdeki son deniz manzaralı odaları beyefendilere verdim. Daha önceden rezervasyonları vardı. Elimizde sadece dağ manzaralı odalarımız var.
Ya çok özür dilerim. Ben kulak misafiri oldum. Kusura bakmayın ama yolda gelirken e, bu kızlar otelde dağ manzaralı oda varsa onu tercih edeceklerini falan konuşuyorlardı değil mi Emrah?
Tabii canım, doğa manzarasına bayılıyorlarmış zaten. Hatta birazdan gelecek olan bir balık etli bir arkadaşımız var. O Feng Shui uzmanıymış. Dağ orman havası ona çok iyi geliyormuş.
Emin misiniz?
Evet evet. Siz e, odayı verin hanımefendilere. Hem sevaba girin hem mutlu edin insanları.
Ya tabii ver kardeşim, kafan rahat etsin. Sen bize güven ya.
Tamamdır.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok sevinçli olduk. Sağ olun.
Kimlik alayım o zaman.
Ne demek? İyi istirahatler.
Ah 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 ah. Aa, üstüme bayıldı ayı. Her yanım ağrıyor ya. Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Biz radyo talihlileriyiz. Demin geçen gıcık beyler gibi. Adım Zeynep Kara, arkadaşım Berna.
Kimlikler?
Kimlikler?
Aa, evet Zeynep Hanım hoş geldiniz. Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Sizin sayenizde bir aileyi dışarıda bırakmamış olduk. Misafirimiz oldular.
Nasıl?
Ne? Nasıl ya?
Arkadaşınız olan beyler sizin dağ manzaralı oda istediğini söyledi. Feng Shui için hatta öyle söylediler. E, öyle olunca biz de elimizdeki son deniz manzaralı odayı bu hanımlara vermiş olduk. Çok iyi denk geldi.
Nasıl oldu o ya?
Buyurun.
Çok sağ olun. O da benim. Benim kartım, benim. O bizim hatamız.
Aa hanımlar lütfen. Hadi, hadi gidelim. Hadi.
Kardeşim biz ne yapalım orman manzaralı odayı? Ayı mıyız biz? Ayıya benziyor muyuz şu an biz?
Çok affedersiniz. Tamamen benim hatam. Çok özür dilerim.
Yok canım, bu senin hatan değil. O eşekler seni tufaya getirmiş. Ama sen şimdi bize onların oda numarasını söylersen ödeşiriz. Yoksa...
Aynı kattasınız efendim. üç bin iki numaradalar.
Üç bin iki.
Teşekkürler. Yürü ben.
Kardeşim ben duştayım, tamam?
Tamam kankam. Ben de deniz manzarasının tadını çıkartayım kızlara inat.
Eyvallah. Şş, bana bak. Oğlum bu kızlar inşallah numaramızı çakmaz değil mi? Ha?
Ay, ay vallahi bittim.
Ay çok teşekkür ederiz. Bundan sonrasını biz hallederiz. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ay.
Plan ne?
Plan milan yok Berna. Allah ne verdiyse direkt alıyoruz mevzuya. Bu mu? Değil. Aha bu.
Allah Allah kızım bana bak. Bunlar odada yok herhalde. Yani odada olsalar birinden biri duyardı ya.
Haklısın. Ay bu görgüsüzler hemen havuza mavuza koşmuşlardır bara. Ne yapacağız?
Diyorum ki hazır onlar yokken misilleme yapalım mı?
Yapalım nasıl?
Ya madem savaş baltalarını çıkardık, o zaman baltayı taşa vurma zamanı. Evet, evet.
Anlamadım Berna, mevzuya gir.
Canım, diyorum ki eşyalarımızı alıp onların odalarına yerleşeceğiz, tamam mı? Onların eşyalarını da kapı dışarı atalım.
Atmak yetmez. Yakalım.
Çak kız.
Ee, merhaba. Biz şu odada kalıyoruz da kart içeride kalmış. Yardımcı olabilir misiniz acaba? Tabii, buyurun. Ah, çok kolay oldu. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Time is very important. Ee... Hola! Welcome, привет, и как приятно Türkçe. Bütün dillerde merhaba, selamun aleyküm, aleyküm selam. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim ben tur rehberiniz Zebercet Gezer. Bu turda sizlerle beraber olacağım.
Yani siz hep böyle bağıracak mısınız?
Efendim ben heyecanlanınca biraz yüksek volümden konuşurum da.
Hayır, normal tonunuz buysa ben kulaklığa geçeceğim çünkü.
<laughs> Şakalar şakalar, ben de çok şakacıyımdır.
Pardon, adınız şaka mı abicim? Biz anlamadık. Tam adınız nedir acaba?
Zebercet. O şaka değil maalesef.
Ha.
O annemle babamın bana bir şakası. Ama turizmde bana Michael derler. Everybody call me Michael. Yani herkes beni Michael diye çağırır. Evet, sizleri tanıyalım mı?
Nasıl bir tip oğlum ya?
Efendim? Efendim anlamadım.
Ben Emrah.
Anlamadım.
Barış.
Barış, memnun oldum.
Zeynep.
Berna.
Memnun oldum.
Efendim, madem sizleri tanıdım, biraz da kendimden bahsetmek isterim. Ben dedim ya, Michael. Ee, bildiğiniz gibi sponsor radyo eşliğinde hazırlanan bu turda size mükemmel turlar hazırladım ki çok şanslısınız. Binicilikten atıcılığa, dalış sporlarından dağcılığa hep beraber çok güzel eğleneceğiz.
Birlikte diyor.
Bir saniye. Biz böyle beraber takılmak istiyoruz.
Evet biz beraber kesinlikle ayrı takılmak istiyoruz.
Ayrı. Yani beraber derken böyle, böyle ayrı takılmak istiyoruz.
Ha böyle böyle ikili.
Ya çok affedersiniz ya. Biz ölüyoruz yani sizinle beraber vakit geçirmek için, biliyor musunuz?
Bir saniye, bir saniye. Şimdi sponsor radyo ile yapılan anlaşma gereği her aktivitede fotoğraflar çekilecek ve bunlar sosyal medyada, Facebook'ta her yerde yayınlanacak. Yarışmanın katılım kuralı buydu zaten. Bununla ilgili mail gelmiştir sanırım, değil mi?
Ha Berna. Ay hatırladım. Ya o şey zamanı işte mailbox'ımız dolmuştu da onu boşaltamamıştık.
Evet Zeynep. Zeynep evet tamam sus biliyorum o mail trafiğinden ben atlamışım onu ya Allah Allah be.
Ay.
Vallahi biz hiç öyle bir mail görmedik.
Aa bir şey söyleyeceğim. Mailden sizin haberiniz var mı?
Bir şey diyeceğim.
Nereden?
Bence onlar internetle Facebook'a aynı şeyi de zannediyorlar.
Ay! İkisi de mavi ya böyle.
Bir de kız sallıyorlar ya, sadece kız sallamak için kullanıyorlar.
Aha ha ha çok komik ya. Kusura bakmayın da biz öyle kahve içer misin diye sormak için bile mail atmıyoruz birbirimize.
Bravo kanka. Mail manyağı beyaz yakalılar.
Pardon, siz ne iş yapıyordunuz acaba?
Oto tamircisiyim elhamdülillah.
Öyle. Hiç şaşırmadım.
Neden? Sizce bir mahsuru mu var?
Yok canım, ne mahsur olacak yani şimdi sizden bir genetik mühendisi, bir astronot veya bir fizik mühendisi çıkacak değildi herhalde.
Yani imkanı yok.
İmkanı yok.
Yok. Ee, Emrah Beyciğim meraktan soruyorum ben. Acaba siz genel olarak e, ne şey yapıyorsunuz?
Ordu mensubuyum.
Pa- pardon çok özür dilerim ben şey... Subay mısınız ne ordusu?
İşsizler ordusu. <laughs>
Çok komik ya. Gerçekten komik. Aşırı komikler.
Beynim aktı.
Evet bak.
Ya gülün diye espri yaptım. Kasılmaktan gülmeye ihtiyacınız var gibiydi de. Kızım sizin tek derdiniz iş, etiket, meslek. Kariyer budalaları.
Ne diyorsun sen be? Terbiye yoksunu keko.
Mail manyakları.
Onu söylemiştin ya Apache bunadın mı sen? The Apache Band. Tatil boyunca kullanın bunu böyle. Tatil boyunca kullanın. Çek çak kız.
Çakma skiler.
Ne diyorsun sen ya? Gerizekalı aşkım. Ben bunu gebertirim.
Tamam ben ben
Bir o
Durun hanımlar, beyler, yapmayın lütfen ya. Bakın biz buraya tatile geldik, rahatlamaya. Hadi size bir sürprizimi açıklayayım. Aslında ben bunu turun sonunda yaparım genelde ama bu turda madem böyle bir gerginlik var, rahatlamaya da ihtiyacınız var. Hep beraber hamama gideceğiz. Keserilip rahatlayacaksınız.
Tamam tamam ben ben acım. Tamam bir saniye bir saniye.
Ben ya.
Bir saniye şöyle yapacağız. Biz bu Apache The Band'le beraber hiçbir şekilde bir aktivite yapmak istemiyoruz değil mi Berna'cığım?
Evet.
O yüzden biz şu anda tatilimizi iptal ediyoruz ve evimize geri dönüyoruz.
Lütfen o...
Aynen öyle.
Ee yeter ama ya. Allah Allah. Gerekirse biz de iptal eder döneriz değil mi Emrah? Şşş.
Ben hiçbir yere gitmem oğlum. Burası çok güzel. Hem de beleş.
Ah, bak görgüsüz işte rehber bey, görgüsüz bu. Bakın duymuyorsunuz ya.
Tamam ama...
Hanımlar beyler yapmayın böyle ya. Bak siz eğer turu iptal edip geri dönerseniz ben gerçekten işimden olurum. On günlük parayı ben peşin almıştım. Evde aa şuncacık iki tane sabit sübyan çocuğum var. Tavşanlarım var, cik cik edip marul beklerler. Sonra kedilerim de var benim, hanımım da var. Ben çok zor duruma düşerim ama siz bilirsiniz gerçekten de.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam abi, tamam geliyorum.
Gerçekten çok zor durumdayım ben.
Tamam, tamam.
Şu şey, Kolunu çek de.
Şey yapmadın abi.
Tamam. Tamam, tamam hallederiz. Sen şey yapma. Tamam.
Tamam, o, o zaman şey yapmayalım.
Eyvallah.
Madem buradayız, eğlencenin tadını çıkaracağız.
Evet, onlara günlerini gösterelim. Savaş başlasın.
Bıyıklarım mı çıkmış bana?
Iy. Ay, ipe git ipe.
O şımarık plaza kızlarına hadlerini bildireceğiz.
Bu tatili onlara zehir edeceğiz. Çok eğleneceğiz. <laughs>
Selfie'ye gelir misiniz lütfen? Hadi.